Merhabalar. Bugün günlerden 18 Eylül Pazartesi. 6 saat 12 dakikalık bir çalışma ve 115 soru gerçekleştirdim. Paragraf, türev soru çözümü, geometri soru çözümü, deneme analizi ve 3, 4, 5 tyt matematik den sorular çözdüm. Yapamadıklarımı boş bıraktım. Gri olan soruları ve çözüyorum burada. Bu da hafta boyunca yapmayı planladıklarım. Çalışmada yeni bir yöntem deniyorum. Çalışma süremi arttırmak adına eğer başarılı olabilirsem bu yöntemden de bahsetmiş olacağım. Hemen kısaca bir daha göstereyim şöyle. Paragraftan soruyu çözdük. Mert Hoca'dan Öküşinalı testi vardı geometrinin. Bunun son kısımlarını çözdüm. Yapamadıklarım vardı. Buradan itibaren tamamını çözdüm ve bunu bitirmiş oldum. Ünlüden türevin maksimum minimum problemlerle ilgili 3 test vardı. Onu çözdüm. Yapamadıklarım sorularına baktım. Daha sonra türevin geometrik manası ile ilgili ve artan azalan fonksiyonlarla ilgili boş bıraktıklarım vardı. Onlara döndüm baktım. Burada 2 tane testim kaldı. Bunları da bu hafta içerisinde bitirmiş olacağım. Daha sonra buradan da bu hafta bunu bitirmeye karar verdim. Tüm boş bırakılan, yanlış yapılan gri sorular ve boş kalan testlerin tamamını bitireceğim. Bunu da günlük olarak bakmayı planlayacağım ve deneme çözmüştüm zaten geçen hafta günü. Geçen hafta cumartesi günü. Bunlarda yapamadığım sorular vardı. Onlara çözüyorum, bakıyorum. Hafta boyunca devam edeceğim. Her sorunun soru çözümüne ulaşmak kolay olmuyor. O yüzden hafta içine yayıyorum sorulara ulaşmayı. Şöyle planımı bir kez daha gösteriyorum. Süremi de bir kez daha 6 saat 12 dakikada 12 dakika verim olarak gayet güzel bir gündü. Bu hafta tüm planladıklarımı yapma hedefim ve artık 10-12 saate çıkmayı hedefliyorum çalışma saatlerinde. Umarım başarılı olurum. Herkese iyi çalışmalar.